Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok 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 daha keyifliyim diğer günlere göre. E, nedenini soracak olursanız çok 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 güzel bir şey oldu. E, ne oldu hemen anlatayım. Evet arkadaşlar, biz kreatör olduk sonunda. Evet arkadaşlar, gerçekten artık yani günlerdir e, ne günü ya, aylardır bunu bekliyoruz. Biz e, YouTube'a başladığımızda kreatör başvuruları açıktı. Sonra biz bir K'ya yakın e, bir süre, yani bir K'ya yaklaştık. Kreatör başvuruları kapandı. Ta ki biz arkadaşlar on yedi K abone olana kadar hiçbir şekilde başvuru yapamadık. Ve biz bu on yedi K aboneye arkadaşlar yaklaşık dört ayda olduk. Bunun da üstüne basa basa size söylemek istiyorum. Ee, ve bize cuma günü kreatör başvurumuzun onaylandığını, yaratıcı kodu oluşturmamızı istediklerine dair bir mail attılar. Ee, yaratıcı kodumuzu da oluşturduk. Dün gece saat on bir buçukta ben kreatör oldum. Yaratıcı kodum da oluştu. Gerçekten çok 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 mutluyum. Yani çok bekliyorduk ve çok istiyorduk. Ee, şimdiki hedefimiz arkadaşlar kanal ortaklığıyla Erdoğan abinizin hesabını kreatör yapmak. Yani şu an amacımız o. Neden olmayalım? Bence kanal ortaklığıyla e, bizim kanal Erdoğan abinizin de kreatör olmasını hak eden bir kanal sonuçta. Öyle düşünüyoruz. E, evet arkadaşlar, bugünkü bu videoda e, ne yapacağımızdan bahsedeyim size. İlk önce yeni gelen petleri göstereceğim. Kreatör olunca gelen petleri e, ve gelen kıyafetleri göstereceğim size. Onun dışında da mağazadan dev bir alışveriş yapacağız. E, bu benim bu arada arkadaşlar yedek hesabımdı. Ana hesabım değildi. Ben kreatörle yedek hesabımdan başvurdum. E, bu yüzden hesabım şu an on dokuz seviye. Bu da belki aklınıza bir soru işaretidir. Ve bu benim yedek hesabım olduğu için çok fazla paketim de yoktu bu <laughs> hesapta. E, onları falan satın alacağız bugün sizlerle birlikte. O zaman yavaştan hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta e, kıyafetlere bakalım. Girelim şöyle bir kıyafetlerimize bakalım ne gelmiş. Bu arada üstündekiler üst, ayakkabı ve saç yeni geldi. Ben hemen kombinimi yaptım geceden. Evet arkadaşlar, bu yüz mesela yeni gelmiş. Çok tatlı bir yüz bence. Ee, başka bakıyoruz şöyle yeni gelen ne var diye. Bu yeni mi gelmiş anlayamadım. Böyle bende böyle bir yüz yoktu. Sanırım yeni gelmiş diye düşünüyorum. Ama gelmemiş de olabilir, emin olamadım. Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bu yüz gelmiş arkadaşlar yeni. Bakıyoruz. Ee, saçlara bakalım. Şimdi benim üstümdeki, yani kafamdaki saç yeni geldi. Onu söylemiştim zaten size. Başka var mı yeni gelen? Şöyle bakıyorum. Ee, yok mu ya? Aa, var. Bakın bu yeni gelmiş mesela.
Bu saçları kimsede görmedim. Yani kreatörlerde vardır da. Normalde görmedim. Kimsede yok herhalde çok. Çok eski sanırım bu paketler. Ee, bir de bu saç yeni gelmiş arkadaşlar. Benim favorim şu an kullandığım saç. Yani kombin yaptığım saçtı. Ee, başka yeni gelen bir saç da yok. Hemen saçımı eski haline çevireyim. Tamam. Şimdi üstlere bakalım. Neler gelmiş yeni. Şöyle iniyoruz arkadaşlar aşağı. Yeni ne gelmiş bakıyoruz. Bu yeni gelmiş mesela. Bu bende yoktu. Bu yeni gelmiş arkadaşlar. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Bu yeni gelmiş. Bu yeni gelmiş. Bu yeni gelmiş. Bu da çok tatlıymış. Çok beğendim. Sonra zaten benim favorim bunlar. <laughs> Çok tatlı bakın. Bu, bu. Bu da yeni gelmiş. Bakın durun. Tıklayamadım. Heh. Bu da yeni gelmiş. Bu yeni gelmiş. Çok tatlı. Bu zaten benim demin üstümdeki. Bu çok tatlı. Bunun kazak gibi olanı. Bu gelmiş. Sivit'e benziyor birazcık. Sonra bu gelmiş arkadaşlar. Bu gelmiş. Ve bu gelmiş. Bakıyoruz başka. Bu gelmiş. Çünkü bende öyle bir tişört yoktu. Bu gelmiş. Bu da çok tatlı. Bakın Bester'in B'si gelmiş. Ho ho ho, bana özel getirdiler arkadaşlar bunu. Sizde yok. <laughs> Sonra bunlar gelmiş. iki üç renk. Bakın böyle gelmiş. Sonra bu gelmiş. Bu kadar sanırım. Evet, başka da bir şey gelmemiş. Zaten daha ne gelsin yani. Evet, üstüme eski haline getirdim. Şimdi alta bakalım. Altlarda ne gelmiş? Hemen bakıyoruz. Heh, bakın bu gelmiş. Bu gelmiş. Ben bu etek boyunu hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bu arada bu gelmiş. Çok arada kalmış bir etek boyu gibi. Bu gelmiş. Sarı. Sonra bu gelmiş. Ve bu. Böyle bir kot pantolon gelmiş. Çok tatlı bu kot pantolon. Böyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Hmm, etek gelmiş. Başka bir şey yok mu? Aa, var. Bunları yeni gördüm. Gördüm. Bunlar gelmiş. Aa, bu çok uyumlu oldu ama ben kendi eteğimi giyeceğim. <laughs> Sonra bunlar gelmiş. Ve bu. Ve bu. Evet, bu kadar arkadaşlar. Başka da bir şey gel. Aa, bu gelmiş. Bunu nasıl görmem? En güzellerinden bir tanesi. Evet, kendi eteğimi giyip bu sefer başka bir şey. Aa, bu da yeni gelmiş. Ve bu da. Bunları az daha gözden kaçırıyordum. Bu da yeni gelmiş. Tamam, şimdi devam edebiliriz.
Burada yeni gelen, ya bu yeni gelmiş. Şunun tatlılığına bakın. Bir de tabii ki benim buna prenses tacı demem gerekiyor. Çünkü ben bir prenses olduğum için. Bu gelmiş. Evet, çok güzel. Şimdi bakalım burada küpe kulaklık bir şey. Ah, bu yeni gelmiş. Bakın ben bunları ilk defa gördüm. Hiç bakmamıştım buraya. Sonra bu çok uyumlu oldu ya kıyafetime de. Zaten kombin yani. Neyse, bu yeni gelmiş arkadaşlar. Bu. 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 Ve bu. Başka da yok. Ben bunu takacağım. Böyle devam edeyim. Eldivenlere bakıyoruz. Böyle bakın bileklikler gelmiş. Bu gelmiş. Başka da yok. Bu, bu gelmiş. Başka yok. Bu kalsa mı acaba ya? Ama kalmasın ya bence. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ayakkabılardan bu yeni. Bu yeni. Bu yeni. Bu da yeni. Zaten bunlar dünya tatlısı. Hepsi yeni. Çok tatlı bunlar. <laughs> Benim favorim bunlar. Bir süre böyle gezeceğim. Bu çok tatlı ya. Ayakkabısı gelmiş bakın bunun. Bunun da ayakkabısı gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Ve şu gelmiş. Abi de bu. Bu kadar arkadaşlar ayakkabılardan da yeni gelenler. Ee, gözlüklere bakalım. Benim favorim bu. Bu gözlüğe bayıldım. Çok güzel duruyor. Bunu kullanacağım. Şu anlık kullanmadım ama kullanacağım yani kombinlerimde. Sonra bu gelmiş. Bu gelmiş. Gözlükler bu arada çok güzel, yeni gelen gözlükler arkadaşlar. Yeni gelen gözlüklere bayıldım. Çok tatlı hepsi. Burada bir şey yok. Buraya bakalım. Evet, çantamız gelmiş bir tane. Böyle bir şey gelmiş. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Ee, böyle bir çantamız gelmiş. Bu gelmiş. Yine uyumlu. Bu yeni değil. Bu gelmiş. Çok tatlı. Sonra bu gelmiş arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Bu gelmiş. Ve bu gelmiş. Başka da yok. Şimdi hemen kombinimi eski haline çevireyim arkadaşlar. Sonra petlerimize bakmaya geçelim. Yüzümü de eski haline getireyim. Nerede ya? Heh. Tamam. Şimdi e, petlerimize bakalım. Hangi petlerimiz yeni gelmiş arkadaşlar. Bebek panda gelmiş. E, bu binekler bende vardı bu arada. Bunlar yeni değil. Bebek Bruce gelmiş. Bebek Tobias gelmiş. Bebek Faiska gelmiş arkadaşlar. Başka da yeni gelen bir pet şu an için yok gibi. Bakıyorum hala ama.
Evet, başka yeni gelen bir petimiz yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geri kalanları benim kendi petim. Şimdi mağazadan dev bir alışveriş yapacağız. Mağazada ne var ne yoksa alacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Çünkü neden almayalım? Hemen giriyoruz. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar yukarıda e, şu içerik üreticisini destekle var. Buradan beni desteklerseniz alışveriş yapmadan önce çok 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 sevinirim. E, tabii ki desteklemek zorunda değilsiniz ama desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi hemen alışveriş videosuna geçelim. E, bu kısmı sizin için birazcık hızlandıracağım arkadaşlar. E, çünkü izlerken sıkılmayın.
This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. Baby don't say no. 첫 번째 그때 attack. 넌 제일 완전 비. 애초에 느끼지만 그래서 끌리지. 내가 만들어 green light. 여잔 배짱이지. So let's go, let's go, let's go, let's go. Wait a minute, 이게 뭐지? 내 심장이 love 자꾸만 뛰어. 저 멀리서도 oh my gosh, 끌어당겨 you're my crush. 초능력처럼 숨기고 싶지 않아. Just look to my heart. 내 맘이 끌린 대로 너를 향해 갈게 boy. We made it time 진정할게. This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. You, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. Push and pull 전속력으로 너에게 갈 crush in no chemistry 난 과몰입해. Baby, you're my crush, you're my crush. 심플 내게 집중 후회는 안 할래. Gonna never holding back. 직진해, yeah. This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. You, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. Like it's magnetic. Baby, don't say no. This time I want you, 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 you.
Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. Baby, don't say no. To think that I take, 넌 난 완전 비. 애초에 느끼지만 그래서 끌리지. 내가 만들래 green light. 여잔 배짱이지. So let's go, let's go, let's go, let's go. Wait a minute, 이게 뭐지? 내 심장이 love 자꾸만 뛰어. 저 멀리서도 oh my gosh, 끌어당겨 you're my crush. 초능력처럼 숨기고 싶지 않아. Just to my heart. 내 맘이 끌린 대로 너를 향해 갈게 boy. We made it 다 진정할게. This time I want you, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. You, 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 you. Like it's magnetic. You, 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 you. Super 이끌림. Push and pull 전속력으로 너에게 갈게. In no chemistry 난 과몰입해. Baby, you're my crush, you're my crush. 내게 집중 후회는 안 할래. Gonna never holding back. 직진해, yeah.
Evet arkadaşlar, mağazadan da alacaklarımı aldım. Umarım e, izlemişsinizdir aldıklarımı. Çünkü gerçekten <laughs> çok uğraştırdı tek tek almak. E, şimdi size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. E, beni Uni'den lütfen takip edin. Çünkü bu Uni'm yeni. Bu benim dediğim gibi e, yedek hesabım olduğu için. E, hiç takipçim yok. E, bu Uni'mi takip ederseniz e, beni çok mutlu edersiniz. E, bu arada bu hesabım e, takas hesabım olacak. Bu benim asıl kullandığım hesabımdı. Bunu takas hesabı yapacağım. Şu anlık kodu böyle arkadaşlar. dokuz yüz otuz altı yüz altmış üç. E, fakat yakın zamanda kodunu dört beş altı yedi e, sekiz var mıydı sonda ya? Hatırlayamadım. E, kodunu değiştirmeye çalışacağım ama. E, bu da Erdoğan abinizin şu an tek kullandığı hesabı. Başka bir hesabı da yok. E, yani herhangi bir Erbes hesabı yanınıza gelirse o kesinlikle Erdoğan abiniz değil bu hesap dışında. Hepinizi çok seviyoruz. Erdoğan abinizi de Uni'den takip etmeyi unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.